Bugün acil zamanlarında yapman gereken çok şey varsa sana destek olabileceğini düşündüğüm bir yöntemden bahsedeceğim. Adı Eisenhower Matrix. Bunu acil önemli matriksi veya Urgent Importance Matrix gibi duymuş olabilirsin. Bu matrixte 4 tane alan oluşturuyoruz. Bir tanesine en önemli ve en acil işlerimizi yazıyoruz. Örneğin final sınavlarına hazırlanmak gibi. Hemen yanında önemli ancak acil olmayan noktaları ekliyoruz. Örneğin X bursuna başvurmak gibi. Son başvuru tarihi 3-5 ay sonra olabilir. Daha sonra acil olan ancak önemli olmayan maddeleri ekliyoruz. Sizi aramış olan arkadaşınıza geri dönmek gibi. Ve sonuncusu hem acil olmayan hem de önemsiz olan maddeleri son kutucuğa ekliyoruz. Bu sevdiğiniz dizinin yeni sezonunun çıkması olabilir. Yapmanız gerekenler ve aciliyet önem sırası gözünüzün önünde olduğunda çok daha hızlı karar verebilirsiniz.